Atama bekleyenlerimiz var. otuz beş yaş kamuda büyük bir vebale döndü. otuz beş yaş engelini kaldırmak lazım. Sadece kamuda çalışabilecek arkeolog, sanat tarihçisi gibi branşlara gerçekten artık kadro açılmalı. Sağlık Bakanlığı'nda muazzam bir ihtiyaç var. Diyetisyen yok. İnsanlar diyetisyenlere sağlıklı ulaşamıyor. Fizyoterapistler ayrı aylarca hizmet alamıyorsunuz. Onlar dışarıda iş diye sıkıntıda, vatandaş hizmet diye aile sağlık merkezlerinde şurada burada çalışmaları, başka yerlerde görev almaları için fizyoterapistler, diyetisyenler, psikologlar gibi arkadaşlarımızın da görev alması lazım. Devletimiz kendi ihtiyacı için YÖK burslu doktora yetiştirdi. Doktor öğrencisi bunlara söz verdi. Bu alanda doktora yapın, ben size görev vereceğim dedi. Yetişti insanlar, beş altı bin insan şu anda mağdurlar feci şekilde. Çünkü istihdamları gerçekleşmedi. Doktoralı işsizlerimiz var. Bu konuda sıkıntı. Özel eğitim kurumlarında uzman öğretmenlerimiz var geçmek isteyen kamuya. Onlara izin vermemiz lazım. Mesela iki bin on sekiz yılından beri sağlık hizmetlerinde engelli alınmamış. Sağlık Bakanlığı ya da diğer kurumlarda engelliler alınmıyor.
Hı hı.
Zor bela okumuşlar, meslek edinmişler. Onlara fırsat vermiyoruz. Böyle bir sıkıntı var. Son olarak biz şunu söylüyoruz. İşkur Türkiye'deki mezun işsiz kardeşlerimizin yurt dışında da çalışabilmeleri için doğrudan diğer ülkelerle projeler yapıp gençlerimize dışarıda istihdam imkanı vermeli. Herkesi Türkiye'de iş bulamayabiliriz ama dışarıda değerlendirebiliriz. Böyle bir güzellik de yapılabilir.
Evet.
Hızlı geçtiklerim için özür diliyorum. Fırsat verdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Devamı da gelsin inşallah.
Sağ olun, var olun. Ercan Hocam sağ olun, var olun. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Hızlı bir şekilde kapatıyoruz efendim.